Belki 60-70 kere horon çekmişizdir, değil mi?
Bugün de var değil mi?
Ve sayısız Karadeniz müziği okuyan sanatçılarımız bize konuk oldu. Bizim en sevdiğimiz türkülerdir Karadeniz müziği.
Ne güzel.
Sen de bunları en güzel seslendirenlerden birisin. Hoş geldin tekrar.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Ne istiyorum biliyor musun? Şimdi birazdan menemene geçeceğiz seninle. Bir menemen birlikte yapacağız.
Ben mi yapacağım? Tamam.
İkimiz birlikte yapacağız. Siyah domateslerle. O Meksika domatesi, bilmem ne domatesi. Orada bir sürü çeşit armut domates var. Onlarla menemen yapacağız.
Tamam.
Ama önce senden bir canlı canlı bir şey dinlemek istiyorum.
Aa, tamam. O zaman Karadeniz dışında bir şey söyleyeyim mi? Herkesin ekranları başında eşlik edebileceği bir şey.
Olur.
Tamam.
Ne mesela?
Fikrimin ince gülü. Yapalım mı?
Aa, güzel. Tamam.
Beraber söyleriz herkes de.
Hadi.
Hadi bakalım. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü.
O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Bugün bol bol şarkı dinleyeceğiz ama Karadeniz canlı canlı da okuyalım.
Tamam.
Ondan sonra.
Horon söyleriz yaparız belki.
Mutfakta aran nasıl?
Güzel. Ben kendime göre güzel ama var tabii ki.
Muhlama? Kuymak?
Evet. Bizde kuymak deniyor tabii.
Onları da yapıyor.
Diğer tarafta muhlama.
Siz de kuymak biliyorum işte.
Evet.
Rize tarafı muhlama. Gidelim mi mutfağa? Hadi bırakalım mikrofonu.
Mikrofonu bırakıyorum o zaman.
Ayten abla geliyoruz.
Geliyoruz.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Ayten Hanım aslında bana kek çırptıracaktı ama
Hoş geldiniz. Evet.
Ben önce domateslerle menemen istiyorum.
Ama önce baklava var.
Baklava mı?
baklava hatta sana açtıracaktı.
Tabii fırın.
Baklava yapacağız ama önce menemeni girelim be. Şu domateslerle.
Çok canınız çekti.
Evet, çok çekti.
Ne yapalım? Peki alalım o zaman.
Talha abi bana oradan bir kırmızı Osmanlı domatesi.
Bu börek değil mi bak?
Yok.
Değil mi?
Buyurun.
Böreğin içi.
Bir tane armut domates.
Armut.
Bir tane tüylü domates. Bir tane şu sarı domateslerden, şu var ya sarı sarı.
Limon.
Sarı domates. Bir tane şu siyah, siyah domateslerden, şu siyahlardan abi. Siyahlardan. Bir tane daha siyah bir domates istiyorum. En siyahından. <laughs> Kızılderili aldık mı?
Aldık.
Kızılderili aldık. Başka domates ne var?
Başka domates.
Bitti mi domates?
1, 2, 3, 4,
2-3 tane...
Şey var, dolma biber görünümlü.
5, 6.
Ne bu?
Dolma biber görünümlü domates.
Dolma biber görünümlü domates.
İlli mi zayıf mı?
2-3 tane de acı istiyorum abi. 2-3 tane benim o 100 bin wattlıktan.
Bu.
<laughs>
<laughs> Tamam.
120.
Bunlar tat verecek mi bu arada bu sarılar? Yani nasıl?
Verir.
İşte o yüzden bu değişik bir menemen yapıyoruz.
Sen acıları o yüzden koyacaksın değil mi?
Ben şimdi acımı da şey yapıyorum.
Tamam.
Acısını yaşasın.
Evet.
Böyle doya doya.
Acı da aldık. Bütün domateslerimiz burada.
Ben hayatta dokunmam.
Çeşit çeşit.
Ben yemeyeceğim menemenden.
Tamam.
Acılar varsa.
Biz normal bildiğimiz... Ya çeri aldık mı? Çeri
Çeri.
Yok.
ufaklardan aldık mı?
Hayır hayır yok.
Hangisi?
Kırmızı ufak.
Şu mu? Şu mu? Ufak dediğim bundan bir tane daha var ha. Bu çok ufak.
Tabii. Tamam. Verdim.
Az olur.
Tamamdır. Sen soğanlı mı soğansız mı yapıyorsun?
Vallahi ben yani soğanlı da o zaten o biberler girdi ya benim için defter kapandı.
O zaman al eline bıçağı başla bakalım. Domates şey
Ben
Buyurun.
yapmaya tabii ki.
kabuklarını soyacak mıyım?
Yok, soymuyor.
Yok, kabuksuz kabuk.
O kadar işkence etmezsiniz değil mi?
Tabii tabii kabuklarını soymuyorsun.
Yok.
Bıçak.
Ben sana bıçağı vereyim dur.
Burada.
Evet.
Çok yakından çekmeyin. Kesemediğim belli olmasın. En büyükler.
Dünyanın her yöresinden domateslerle Türk televizyonlarında ilk defa menemen yapıyoruz efendim.
Direkt ufak küp küp yapıyorum değil mi?
Ama Karadeniz kızı da domatesi kesti. Neyse kesti.
Bir dakika keser, parmağı kesersek hemen ilk yardım var.
İçten, içeriden.
<laughs> Tamam.
Domatesi içeriden kolay kesersin.
İstiyorsan öteki tarafıyla kesersen daha iyi olur. Bakalım dünyanın her yöresinde yetişen bu sarı, siyah, minik domateslerle nasıl bir menemen ortaya çıkacak?
Başkasının mutfağında gerçekten çok zormuş. Ben böyle geliş...
Sizin mutfağınız burası şu an.
Burası halkın mutfağı. Burası hepimizin mutfağı burası.
Herkesin mutfağı burası. Evet.
Öyle mi diyorsun?
Tabii sen zannettin ki sabah geldin buraya kek yapacak falan zannettin.
Bunları aktaralım mı yoksa devam edeyim mi?
Normal bir mutfak işlemi zannettin ama
Siz devam edin, ben alayım.
Yok.
biz işte sana böyle böyle çalıştırırız.
Aslında çalıştırmaya mı?
Sen biraz kendinden bahset çalışırken.
Nereden başlayayım? Çok küçükten mi, ortadan mı?
Çok küçükten başla. Mesela Trabzonlusun, Trabzon'da doğdun değil mi?
Trabzon Maçkalıyım.
Hı hı.
Yani çok küçük yaşlardan beri sadece müzikle ilgileniyorum. Yani TRT Çocuk Korosu'yla başlayıp ondan...
Aa, TRT Çocuk Korosu'na varsın.
Evet evet ama tabii çok yıllar önce.
Sonra Bilkent'te opera okudum. Sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nde müzikoloji bitirdim. Biraz müzik bilimi öğrenelim diye. Sonra eğitmenlik de olsun diye formasyon yaptım.
Bak şu anda çocukluk fotoğrafların var senin.
Allah'ım güzel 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 bir şey bence. Bak tipe bak.
<laughs>
Gerçekten. Çok yaramaz bir çocuktum ama hakkını verdim yani. Bu konuda annem şu an bağlansa yani neler anlatır kadın.
Ezgi evli misin?
Değilim.
Annen şu anda bağlansa evet kim bilir neler söyler.
Şey mi yani, evlenmek mi lazım?
Yani. Yani bir tabii ki yani bir sonuçta evleneceksin, çoluk çocuğun.
Niye? Allah. Başka şansımız yok yani.
He?
Başka şansımız yok yani.
Ya başka şansın yok değil canım. O tabii ki sana kalmış bir şey ama sonuçta tabii ki yani.
Temenni ediyorsun yani. Nasıl, düğüne geleceksin o zaman.
Gelmez olur muyum? Tabii ki geleceğim. Geleceğiz, sorunlar çekeceğiz.
Tamam.
Bak şu andaki fotoğraf.
Şunlar çok yeşil, bunları kenara at.
Bir önceki fotoğrafı gelebilir miyiz yönetmenim?
Çok güzel.
Bir önceki fotoğraf. Ha. Bize anlat bir fotoğrafı.
Babam, abim, annem ve orada yandan hayran hayran bakan ben. Bir doğum günü kutluyoruz.
Bu arada abinden de mutlaka tanırlar ama bir bahsetmedin.
Abim evet. Eser Eyüboğlu Gönül Dağı'nda 5.
Tabii.
sezonları Selami karakteri. Ona buradan kocaman öpücükler. Ve ikizlerimiz var.
Evet.
Ballı börek ikisi de.
Allah bağışlasın.
Gerçekten inanılmaz güzeller. Hem onlar hem dizi. Abim de öyle geçiriyor.
Abinde de var mı biraz ses? Müzik şeyi.
Var tabii. Çok iyi sesi vardır hatta.
Türk televizyonlarının
Bizim Elif Dedim diye bir düetimiz var. Sonra Alfa Dime'yi de söyledik beraber. O da var. Onlara eğer isterlerse şey yapabilirler.
şöyle mutfakta şey yaparken bak alfa demem.
Elif Dedim'e bakabiliriz.
Şöyle bir alfa demem, bir ufak alfa demem girsek ya. Ses ne ses?
Biraz daha siz olursa iyi olur. Biraz pes oldu.
Ses ne?
Ses şu an bilmiyorum. Buradan da söyleyebiliriz olsun. Bir ton daha tezleşebiliriz ama arkadaşlar. Evet aynen. Evlerinin önü yoldur, yoldan geçen karakoldur. Evlerinin önü yoldur, yoldan geçen karakoldur. Kurban olam suna gelin, gel destini bizden doldur. Kurban olam nazlı gelin, gel destini bizden doldur. Al Fadimem, bal Fadimem, yanakları gül Fadimem. Al Fadimem, bal Fadimem, yanakları gül Fadimem.
Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadime. Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadime. Teşekkürler.
Ağzına sağlık.